Evet, Cypher korkulu gözlerle döndüm rüyamdan. Gözler korkulu. Herkes gergin. Tutsak Cypher. Böyle bakıyor. Evet başkanlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni Türk ajanının ses kaydını dinleyeceğiz ve onun hakkında birkaç bilgi paylaşacağım. O zaman lafı daha fazla uzatmadan o ses kaydına geçelim. Bromlar! Evet, Türk ajanın sesi. Türk ajan yakalandı ve şurada tutuluyor diyorlar. Bu odanın içerisinde. 2 hafta sonra falan ortaya çıkacak Türk ajan, öyle tahmin ediliyor.
Hey, başkan! Neler olduğunu bize söylesen artık diyorum. Çünkü ben de bizimkiler de bir şeyler görmeye başladık. Hayalet gibi, kabus gibi bir durumlar. Işıklar mışıklar, soğuk kapı kolları. Herkes sarsılmış durumda. Reis yavaştan sıyırıyor. Sen de Cypher'la böyle gizli toplantılara falan gidiyorsun. Ne zaman gitseniz bir garip haller oluyor. Bak, ben anlıyorum. Ciddi işlere siz bakıyorsunuz ama bize de bir kemik atın. Kiminle buluşuyorsunuz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Biz de anlayabiliriz yani.
Genel merkezde haberler hızlı yayıldığından kısa keseceğim. Kısa süre önce karşılaştığımız güvenlik tehdidi yalnız ve bağımsız bir hedefti. Kendisi dün gece Türkiye'deki özel timimizin operasyonları sonucunda yakalandı ve şu anda gözaltında. Bunun bizim için beklenmedik bir hamle olduğunu biliyorum ama ayrıca beklenmedik bir durumun içindeyiz. Herkesin gözlerinin dört açmasını istiyorum. Yakında cevaplarımızı alacağız gibi bir not var başkanlar.
Kuş bakışı, Breach konuşuyor. Havalar nasıl?
Kuş bakışından kuleye. Hava hakimiyeti Akbaba'da. Siz ne durumdasınız?
İstanbul'da sakin bir gece daha. Artık değil. Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor. 4. bölgeye girdi.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada. Bir binaya giriyor. Bir depo sanırım.
Görüyorum. Saha ekibi birleşip 4. bölgeye kapanın.
Kuş bakışı yolda. Görüş seviyesine doğru alçalıyorum.
Hadi bakalım. Ağı daraltıyoruz. Chamber'dan ekibe hedef için konum aldım. Deponun kuzeybatısında bir binanın çatısındayım.
İçeriği görüyor muyuz?
İçeriye bağlanamıyorum. Bu kuşun yuvası ağın dışında. O halde doğru yerdeyiz. Ters köşede çatı penceresi var. Buradan giriş mümkün.
Tamam, bana bırakın.
Görüş sağlayın ve ekibi bekleyin. Hedefle temas kurmayın.
Tamam.
Cypher, polis kanalında durum nedir? Sakin olun, fark edilmedik.
Cypher Güney Otoparkı'nda benimle.
Kuzey bende. Sova?
Çatıdayım. İçeri giriyorum.
Sova, görüş alanımdan çıktın ama radarda görüyorum. Devam.
Binanın doğu bölümü bir depo. Kuzey-güney yönünde 10 koridor var. Hedef ortalıkta yok. Batı tarafında ofisler görüyorum. Hepsi boş. Drone'la arama yapacağım.
Olumsuz. Harekete geçme. Yanına Cypher yolluyoruz.
Drone gönderiliyor.
Olumsuz Sova. Harekete geçme.
Bir koridor var. İki tarafında kapılar.
Kuş bakışından Sova'ya. Harekete geçme ve destek bekle. Emre cevap ver.
İlk ofise götürüyorum. Yavruları.
Bizi duymuyor.
Kuş bakışından Sova'ya. Duyuyor musun? Sova, cevap ver. Sova.
Bu böyle olmayacak.
Cypher, Neon. Sova ile bağlantı kurmak için yaklaşın. Gizlilik protokolünde kalın.
Kapıda elektronik kilit var.
Hallettim.
Arkadaşımızı bulalım.
Bekle. O neydi?
Kalp atışlarınızda artış var. Rapor verin.
Burada bir şey var. Üstümüze geliyor. Nedir bu?
Cypher dikkat! Hisset. Göremiyorum.
Neon neredesin?
Cypher, Neon, durum nedir?
Keo bir şey göremiyoruz.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Durun. Yanınıza geliyorum.
Kuş bakışından Chamber'a bir şey görüyor musun?
Merde. Olumsuz, açı değiştiriyorum.
Sağına bak.
Sova, cevap ver.
Hiç. Sağına bak.
Kıpırdayamıyorum. Alın şunu üstümden.
Bir tane daha geliyor.
Chamber atışı hazır. Hedef belirtin.
Reach'in 8 yönünde. 10 metre.
Tam isabet. Oh elbette.
Geri çekil. Geri.
Yardıma geliyorum. Yetiştim.
Chamber sen de.
Çıkın oradan.
Durun, işte orada.
Nerede? Hedef kaçıyor. Dışarı çıktı.
Akbaba'yı otopilota aldım. Geliyorum.
Keo olumsuz. Çok yüksektesin.
Artık gücün yok. Kıpırdama. Eller havaya.
Kımıldama. Yakalayın hemen.
Hedef ele geçirildi. Rahatlayabilirsiniz.
<laughs> Bir dakika. Yalnız mıydı?
O da Radiant.
Radyo hareketlendi. Polis geliyor.
Bu işte bir gariplik var.
Tabii ki var. Hedefi biz bulmadık. O bizi buraya getirdi.
Yani tuzak mıydı sence?
Hadi gitmemiz lazım.
Emir değişmedi. Herkes toplanma noktasında buluşsun. Sorgulama için merkeze götüreceğiz. Yürüyün.
Evet, yeni ajanın yakalanışını hep beraber dinledik. Çok aksiyonlu bir yakalanmaydı başkanlar. Türk ajan Valorant tarafından böyle sızdırıldı başkanlar. Türk kahvesi ve yanında Türk lokumu var. Evet. Yüzük, bak gördüğünüz üzere şey var. Yüzüğü var. Yüzüğü de şey, nazar boncuklu bir göz yüzüğü var. Yeni karakterimizin yüzük detayı var daha doğrusu. Yüzük detayı, nazar boncuğu, göz şeyi, simgesi var. Türk kahvesi, Türk lokumu var. Şimdi yeteneklerine geçelim başkanlar yeni Türk ajanımızın. Yani öyle tahmin ediliyor. %100 bir doğruluğu yok tabii ki. Böyle çıkmaya da bilir. Böyle sol gösterip sağda vurulabilir. Hani böyle bir fotoğraf sızdırılmış durumda. Hani yeni Türk ajanının eli kolu, işte yüzüğü vesairesi. Yani bu şekilde diye. Yeteneklerine geçelim. Yetenekleri C'si sinsi. Düşmanları aramak için düz bir çizgide hareket eden bir yaratığı dışarı göndermek için sağ tık yapmanız gerekir. Ve yaratığı baktığınız yöne yönlendirmek için bir düşmana gönderilmeli. Bulunduğunda ve ulaştığında onlara doğru hareket edecektir. Düşmana 5 saniyelik bir çürütme uygulaması başlatacak ve ardından 3 saniye için en yakın düşmanı yakalayacaktır ve görüşünü kısıtlayacaktır. Şimdiye kadar sadece bir yaratık bir hedefe kilitlenebilir. Skye'ın yeteneği gibi geldi bu bana. Yaratığa yöne gönderilecek, düşmana gönderilen bir yetenek, böyle arkasından giden onun yeteneği gibi. <laughs> Q'su yakala. Bir küre alır ve yere düşene kadar hareket eder. Yere çarptığında yerinde ve 0,5 saniye boyunca çürütür. 0,5 saniye sonra bölge 7 metreye kadar genişler ve yakalanan tüm düşmanlar merkeze bağlanır. Bağlı düşmanlar 75 çürüme hasarına maruz kalır. Sağır olur ve bölgeden 5 saniye boyunca normal yollarla kaçamazlar. Daha erken düşmek için uçuşta yeniden etkinleştirilebilir. Bu da ilginç bir yetenek. Yani bunlar çıktığı zaman hem deneyimleriz. Şu anda sadece okuyoruz.
Evet, çok değişik hareketleri var yani. Bir küre alıyor ve yere düşene kadar hareket ediyor. Yere çarptığında yerinde ve 0,5 saniye boyunca çürütür. 0,5 saniye sonra bölge 7 metreye kadar genişler. Çürütüyor, sonra bölge genişliyor. Yani çürütmeye devam ediyor. Şey gibi. Yeri çürütüyor, acaba onun gibi bir şey mi? Belli bir bölgeyi çürütüyor, sonra çürütme alanı genişletiyor. Aynen Viper. Viper gibi olabilir mesela bu. Ve o bölge içerisinde de sağırlaşıyor. Ve bölgeden de normal yollarla kaçamıyorlar. Hareketlerle, yani yetenekle kaçıyorsun. Normal yollarla kaçmayı deneme, kaçamıyorsun demek. Yani şimdiden iyi veya kötü demek yani olmaz tabii ki. Yani çünkü LoL'de de öyle. Bir şampiyon çıktığı zaman ilk günü deniyorsun, bir yargıya varıyorsun. O da iyi değil aslında. Tam karar veremiyorsun öyle. Biraz oynadıktan sonra tam karar vermek lazım bence. Biz daha bu olup olmayacağı da belli değil yeteneklerin. Yani biz şu anda belki de varsayımsal konuşuyoruz. Belki de böyle bir karakter değil. E'si avlanma. Eline bir küre alır. Küreyi fırlatmak için sağ tıklayın. Küre yere düşene kadar havadan 1.5 saniye boyunca hareket edecektir. Yere çarptığında tekrar yükselir ve yok edebilecek bir göze dönüşür. Göz rakiplerini görürse onları gösterir ve 12 saniye süren bir izleme uygular. Yeteneği daha erken düşürmek için uçuşta yeniden etkinleştirilebilir. Yani bilmiyoruz şu anda yetenek ne olacak ama çok ilginç yani. Eline bir küre alıyor, E'ye tıklıyorsun. Küreyi fırlatmak için sağ tıklıyorsun. Attığın havaya yere düşene kadar havada 1.5 saniye boyunca hareket ediyor. Yere çarptığında tekrar yükseliyor. Ve yok edebilecek bir göze dönüşüyor. Yani şey gibi. Reyna gibi. Reyna da atıyor ya havaya, böyle bir göze dönüşüyor. Onları da izlemeye uyguluyor. Bayağı değişik ya. Ultisi yani X gece dalgası. Bir yeteneğe donatın. Karanlık bir sis dalgası göndermek için sağ tıklayın. Sis bir düşmanla temas ederse 12 saniye boyunca çürür, sağırlaşır ve sersemler. Karanlık bir sis dalgası. Vay be.
Düşmanla temas ediyorsa da 12 saniye boyunca çürüyor. Hem sağırlaşıyor hem de sersemletiyor. Bayağı değişik, takımı taşıyabilecek bir ajan bence. Çok ilgimi çekti yetenekleri. Acaba bakalım nasıl olacak? Gerçekten böyle mi? Hani sızdırıldığı gibi mi? Bilemiyoruz şu anda. Valorant böyle bir reklam hazırlamış. Çeşitli illerde de olabilir. Böyle internette gördüm başkanlar. Çok yakında demiş. Acaba Türk ajanı ile ilgili bir şey mi? Çünkü Türk ajanında böyle bir nazar boncuğu teması var. Bir göz teması işleniyor. O yüzden böyle billboardlara da afiş yapılmış. Bakalım, biz de merak ediyoruz neler olacak, nasıl bir görsel olacak, nasıl bir yetenekleri olacak, detaylıca inceleyeceğiz başkanlar. Yani böyleydi yetenekleri başkanlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Brom! Abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.